Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle kuzenimle Hamza Kuş'la şey Free Fire oynuyoruz. Hadi Hamza başlat. Evet, şimdi hesabımız gitti. Yeni hesap açtık.
Bak koyayım. İstersen koyayım.
Evet. Free Fire'a başlıyoruz. Hoparlörü aç. Sesli aç hoparlörü. Oradan aç Free Fire. Hoparlörü aç, hoparlörü. Evet.
Amca.
Hayır ya. Adamlar kaç kişi ya? Ben çok yapıyorum. Ya of. Adamlar bizi bastı ki. Tamam, sıkıntı yok arkadaşlar. Bu el bizde, tamam. Deagle, Deagle severim. Yes, Deagle. Arkadaşlar abone olmayı unutmayın. Like atın. Hamza, bak gidelim, gel beni takip et. Dört numarayı takip et, gel. Gel tamam. Senin silah olarak ne var kanki? Ha? Sende o mu var? Bende Deagle var. Hadi gel. Gelin lan, ecelini gelin lan. Lan bizimkiler. Hamza senden bayıldın. <laughs> Hadi.
Kimin? Oğlum ben daha eski hesap açtım ya. Hesap bitti ya ben. Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Tamam, morali bozmayalım. Ramazan tutsana. Evet, spas al, pompalı al, çifteli var ya. Sen silah markasını ne aldın Hamza? Başta ne yazalım lan Hamza? Kuzenlerin keyfi. Kuzenlerin maçı. Çıksana adama. Oğlum ben de gidiyorum. Adamlar iki kişi saldırdı ya. Adamlar kaç... Aa, bunda internet gitmiş. Hadi hayırlısı. Lan geldi kapalı. Giriyorsan niye internetin gidiyor ya? Alandan yine çık. Evet.
Milleti daha beter alıyoruz lan.
Evet daha üç sıfır. üç sıfır arkadaşlar. üç sıfır. Skar alalım, Skar ya.
Melike alamıyorum bak. Ailecek.
Skar aldık. Evet. Hamza. Bu el bize, tamam mı? Bu el çok hızlı bitti ya. Enge, enge, enge. Bayıldım, bayıldım. Kurtar, kurtar, kurtar gel. Kurtar beni. Hamza nereye kaçıyorsun ha? Gel şuraya arkaya kaçalım. Can bak. Lan lan lan. Tutmayın sonra. Gel. Oğlum benim canım yok. Benim yüzümden mi?
Bayıldım bir tane. Oğlum kaç. Bana diyorsun yenildik. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Abone olmayı unutmayın, like atın ve görüşürüz. Kendinize iyi bakın.